Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Türkiye Cumhuriyeti şu anda e, her iki şekilde e, maddi ve manevi şekilde dışa çalışıyor. İçe değil. Ve kafirlerle yönetiliyorsunuz. Milletimiz iyi düşünürse, tefekkür ederse ancak Türkiye Cumhuriyeti'ni şeriat toparlayabilir. Şeriat sizlere anlatıldığı gibi değil. Disiplin şart. Şeriatın gelmesi şart. Ancak bunu Tayyip Erdoğan yapmaması lazım. Çünkü Tayyip Erdoğan bir kafirdir. Ve Tayyip Erdoğan ve kavmi e, sandık hırsızlığı bile yapabilir. Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım. Kendimi adaylığa koymuyorum. Yarışa katılmam. Ancak milletimiz akıllı düşünürse, kıyaslarsa bir cumhurbaşkanıyla bir peygamberi kıyaslarsa kimin geleceğine karar verebilir. Ben siyasetçi değilim. Dolayısıyla halkımız, milletimiz iyi düşünmesini isterim. Düne kadar kötü düşündüler de ne oldu? Şeriat istemediler de ne oldu? Şu anda ne haldeler? Türkiye Cumhuriyeti ne hale düştü?
Ben benliğimden Cenab-ı Allah'a sığınırım. Benim makamım garanti. Taşeron değilim. Biricik Allah'ın peygamberiyim. Cumhurbaşkanı ise sadece bir hükümet. Gelip geçicidir. Dünyalıktır. Milletimiz isterse, insanlarımız isterse her şey değişir. Çünkü Cenab-ı Allah yemin ederim ki her şeye kadirdir. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.